Enes radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan işittim. İnsanların namaz kılışlarını Peygamber değerlendiriyor. Peygamber Allah'tan izinli konuştuğundan dolayı bakın ona ait bir şemailden, sıfattan bir özellik. Müslümanın namaz kılışıyla münafığın namaz kılışını tarif ediyor. Allah Resulü diyor ki işte şu münafık namazıdır, şu münafık namazıdır, şu münafık namazıdır. O kişi, onlardan bir tanesi güneşin öğleden sonra ikindinin ilk girdiği vakitte ziyasıyla beraber parlaklığıyla durur. O eğileşir, eğileşir, oyalanır, oyalanır. Hatta güneş ziyası, parlaklığı olmaz, bir ateş topuna sarı bir şekli alır. Güneşin sararacağı vakte kadar namazı tehir eder. Güneş şeytanın iki boynuzu veyahut da boynuzunun üzerine vaki olur. O vakit kalkar aceleyle 4 defa bir karganın yem yerken eğilmesi gibi eğilir, eğilir. Allah'ı çok az zikreder. Kur'an'daki ifadeyle de onlar Allah'ı çok az zikrederler ifadesiyle de aynı örtüşüyor. Onlar Allah'ı çok az zikrederler. Yani onlar Allah'ı az zikretmesi, namaz içerisinde tesbih az yapmaları, namaz içerisinde hamd, namaz içerisinde Kur'an kıraatı, teenni, itidal, yavaş olarak eda etmek yerine aceleci bir sıfatla kasten tehir ederek şeytana ait boynuzlar. Şeytan iki boynuzu vardır. Güneşin batım anında güneşi boynuzlar arasında kabul eder. O vakit kendisine tapınanlar tapsın diye. Çıkış anında da boynuzu arasında alır. Tam çıktığı anda ona tapınsın. Veyahut da günün ortasına gelince tam kaynar olduğu vakitte de bizim kerahat vakti dediğimiz vakitlerde kılınmasının hoş olmadığı, nehyolunduğumuz vakitlerde şeytan boynuz arasından kendisine ibadet kabul eder bu şeyleri. Münafık da hakikatte Allah'a çok az zikrettiğinden, Allah'a kulluğu düzgün yapmadığından hep son vakitler gevşekçe namaza kalkmalar ve namaza kalkınca aceleci bir şekilde kılmayla vasıflarını gösterir. Peygamber bize Allah'ın tarif etmesiyle bu şekilde tarif ettiriyor ki işte münafıklar böyle namaz kılarlar. Bir insanın kastı olmaksızın ikindi namazını, asır vaktini sonraya bırakıp da bu kerahatlere ulaşsa hatırladığı anda namazını kılmalı, uyandığı anda namazını kılmalı, kasten bu vakte bırakmamalı. Çünkü bu vakitte Daim bir şekilde kasti olarak tehir etmek haramdır. Haram da işlemiş olur vakit hususunda. Biliyorsunuz Peygamber'e Cibril Aleyhisselam Miraç'tan sonra iki defa namaz vakitlerini beyan için geldi. İlk vakitleri ve son vakitleri. Peygamber hangi vakitleri evvelinde kılmışsa veyahut da sonra da kılmışsa o iki vakit arasıdır namazın vakti. Peygamberin kılmış olduğu vaktin dışarısı namazın hakiki vakitleri değildir. Onlar hep kerahatli vakitler, gecikmeli vakitlerdir.